Merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun zamandır size bu şekilde bir video yapmadığımı fark ettim ve tekrar böyle bir şeyin ihtiyaç olacağını düşünerekten Crew Challenge için e, bir video hazırlamaya karar verdim. Bazı sorular alıyorum yorumlarınızda. E, bunları cevaplamak istiyorum. Şimdi öncelikle e, <clears throat> bu oyunu saldığımı yakın arkadaşlarım, yakın takipçilerim bilir yani. E, ben bayağıdır oynamıyorum aslında ama işte zevkine akşamları falan giriyorum. Şimdi eski ekibimden birkaç arkadaşımla tekrar e, oturup e, bu Crew Challenge'e eğlence amaçlı katılmayı planlamıştık açıkçası ama e, baktık ki iyi gidiyor. E, ikinci haftada başladık. İkinci haftada yedi puanla e, kaçırdık demeyeyim, hediye ettik. Yani son gün girmedik. Öyle diyeyim. E, zorlasak belki daha ikinci haftadan finale çıkabilirdik. Şimdi üçüncü haftada da bir puanla e, artık onu kaçırdık. Yani bir ve iki maçı vardı pazar günü. Çocukların doğal olarak uykuları falan geldi. Girmek istemediler. Anlayışla karşıladık ve saldık yani. Ama bu hafta arkadaşlar sıralamadayız. Ee, şöyle göstereyim ben size. Yani bu hafta salacağımızı hiç sanmıyorum. <clears throat> Şu an e, otuz üçüncü sıradayız. yüz seksen dört puanımız var. yüz bir e, leşle beraber. Ve yani e, şöyle söylemek, göstermek istiyorum. Ekip istatistiklerine bakalım. <clears throat> Şimdi puanlama sistemini anlatacağım tabii ki. Bazı arkadaşlarım illaki biliyordur. Bilmeyen kardeşlerimiz de vardır. Onlara istinaden. E, bilen arkadaşlarım şu an ne demek istediğimi anlamıştır. Bakın e, şu üstteki şunlar ilk beş maçımız mesela birincilikle tamamladık. Yani killer çok fazla kill yok ama yine de iyi bir durumda. E, altıncı sayılan maçımız şu dördüncü, dördüncülük olan on dört kill dördüncülük. Mesela bu maçımız da bizim şeyin içinde, e, sıralamanın içinde, yani puanlama sistemi içinde. Bunu çok rahat yirmi iki puanı çok rahat otuz otuz beş yapabileceğimizi düşünüyoruz. E, Yani bu da bize bir artı puan. Yani şöyle düşünün. Şimdi bir maç oynadık. otuz puanlık bir maç geldi diyelim. on beş kill, on, bir win aldık. Toplam ne yapıyor? otuz puan yapıyor arkadaşlar. Burada en kötü, yani ilk altıda olan en kötü maçınızın puanını çıkartır bu. Yani şu yirmi iki puanlık maç çıkacak. Onun yerine o yeni aldığımız winli on beş kill'li winli maçı koyacak buraya. Yani bu da demektir ki artı sekiz puan. Artı sekiz puan deyince yüz seksen dört puanımız vardı. Evet, buna artı sekiz ekleyeceğiz. E, sıralamamız daha üst kademeye atacak bizi. Yani bu da hemen hemen <clears throat> şöyle baktığımızda yani yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altıncı sıralara falan oturacağız. Öyle görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, size anlatmak istediklerim şunlar. Şimdi e, daha önceden mesela on iki maç yaptırıyordu Crew Challenge. Şimdi e, bütün maçlara katılabiliyorsunuz. Yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Ve her maçlara girebiliyorsunuz. E, burada on beş sıfır iki olarak gösteriyor. Ayrıca şu sıfır ikide bir bug var arkadaşlar. sıfır iki maçlarına mesela e, üç tür aynı şeyi yaşıyoruz. Bütün herkesi davet ediyorum. Topluyoruz. Odada bekliyoruz. E, tam başta starta vereceğim. E, starta verdiğim esnada odadan e, arkadaşlarımı atıyor gibi böyle bir bug var. Böyle bir şey olduğunda arkadaşlar tamamen herkes oyunu hızlı bir şekilde kapatıp açsın ve oyunu e, o odayı kim kurduysa diğer arkadaşınız kursun bu sefer. İlk odaya o girsin, o sizi davet etsin. Yani bakın bu e, önemli bir şey. Yani bir maçta bazen e, maç kaçırabiliyorsunuz. Belki o maçta çok iyi killer e, alıp win alacaksınız. Ve o, o fırsatı elinizden tepiyorsunuz. Yani bu önemli. E, bunu atlamayın. Daha sonra e, bir de bir arkadaşım <laughs> yorumu dikkatimi çekti. Demiş ki yirmi üç levellik bir hesap var. E, sizin ekipte. Doğru söylüyor. Şu hesaptan bahsediyor. Bir kardeşimin yedek, yedek hesabı. Şimdi her sezon e, bunu yaşıyoruz biz. E, stresli bir oyun her şeyden önce. E, ciddi bir fight dönüyor devamlı. Devamlı e, hatasız oynamak zorundasınız. Ve bazen hata olabiliyor, sinirler yükselebiliyor, anksiyeteler artabiliyor oyunda. E, ister istemez ekipteki arkadaşınla birbirini kırabiliyorsun ve ekipteki arkadaşın seni yarı yolda bırakıp gidebiliyor. Bunlar e, olağan şeyler, birçok arkadaşımız bunları yaşamıştır. Bunları yaşadığımız esnada şimdi yedek olarak oyuncu alıyorsunuz. Tamam, okey. İki tane yedek olarak oyuncu aldınız. Ama o anda o müsait olmayabiliyor veya daha iyi ekibe uygun bir oyuncu. Şimdi aldığınız oyunculardan biri mesela diyelim ki Rusher. E çıkan oyuncunuz support. Yani ne yapacaksınız? Rusher'ı support'a mı koyacaksınız? E, yani Rusher'ın doğasına aykırı bu. Bir Rusher oyuncunun doğasına aykırı. Tutamazsınız onu support'ta. O mutlaka en önde oyun kurmaya çalışacak.
E, böyle bir şeyle karşılaşmamak için arkadaşlar kısa keseyim. Böyle bir tane yedek hesabınız olsun. <clears throat> Bazı kardeşlerim demiş ki işte şey alıyorsunuz. Yedek, yani aldığınız oyuncu işte e, hile mi, şöyle mi, böyle mi? Arkadaşlar bakın, zaten buradan şu istatistiklerden anlayacaksınız. Yani kardeşim işte bu yedek hesapta bizim Erencan diye bir kardeşimiz var. O girdi, bir maç atmış. Gördüğünüz gibi P S'de. Başka bir şey yok yani. Ee, hilelik bir durum söz konusu değil. Zaten e, giriş yaparken kontrollerden geçiyorsunuz. Buradaki e, hilenin şeyi, yani yapacağınız herhangi bir hile veya vesaire vesaire. Yani ben <clears throat> şunu da göstermek istiyorum. G F X Tool kullanıyorum. Ve bununla dahi giriş yaparken çok düşündüm. Bakın arkadaşlar, bu G F X Tool biliyorsunuz yani bir hile programı değil. Sadece bir yardımcı program. F P S'imi düzeltmek istiyorum. Yani çünkü cihazım kötü bir cihaz benim. Normalde kırk, kırk F P S alması gereken ama işte bayağı sorunlu bir cihaz. Tamire gitmesi, hatta değişmesi gerekiyor artık. E, bu yüzden de e, G F X Tool'la birazcık işte F P S'i düzelsin diye destekliyorum. Genelde de bu yüzden de e, mermi hasar bug'ına çok düşüyorum. Mermilerim gitmiyor falan filan gibi. Yani o programla bile ben e, bu maçlara katılırken tereddüt yaşadım. Acaba ban yer miyim gereksiz yere diye. Çünkü biliyorsunuz özel bir e, P U B G'nin yaptığı özel bir programla cihazlarınız taranıyor arkadaşlar. Oraya hileyle giremiyorsunuz. Yani bugüne kadar da hileyle de karşılaşmadım daha henüz. Crew'de. Var mıdır yok mudur bilemiyorum. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ama yani e, yükselen yıldızlarda falan şimdi gacha uygulamasıyla giriyorsunuz. Daha önce çok kez böyle turnuvalara katıldım gacha uygulamasıyla. O daha sağlıklı, daha garanti. Aslında Crew Challenge'a da gacha uygulamasıyla girmek lazım. Bir kardeşim yazmış. İlk üçteyiz falan yazmıştı. Muhtemelen karşılaştık onlarla. Sert oynuyoruz. Gerçekten sert oyuncularız. Yani scrim oyuncuları olduğumuz için birazcık avantajımız var. Yani diğer klasik oyunculara göre çok çok avantajımız var arkadaşlar. Zaten bugün şimdi sıralamayı garantiledik. Bir maçımızı düzelttikten sonra e, ekibimde Caner kardeşim var, General. TikTok'tan mutlaka tanıyorsunuzdur kendisini. Yayın açacak kendisi. Ben de e, ayrıyetten sizlere hani video yapacağım. Nasıl diyeyim? Hani bu şey değil. Ekip yani konuşmalarıyla alakalı değil de arkadaşlar. Crew'de nasıl oynarsak daha fazla kill alabiliriz. Çok iyi kill alan arkadaşlar var. Çok iyi killer alan takımlar var.
Keşke onlar da böyle videolar yapsalar da biz de onları izleyip ne yapıyorlar, nasıl bu kadar kill alabiliyorlar gibisine. Mesela bakın yüz altmış sekiz yüz altmış sekiz kill alan birinci ve ikinci sıradaki kardeşlerim. Ellerine kollarına sağlık onların. Yani çok iyi kill. altı maçta arkadaşlar çok iyi kill. <clears throat> Şimdi ee, haftalık maçlarda daha önceden diyordu ki on iki maça katılabilirsiniz üç gün içerisinde. on iki maçtan en iyi yaptığınız altı maçı sayarım diyordu. Şimdi böyle bir şey yok arkadaşlar. Diyor ki bütün maçlara katılın. Bunların içinden en iyi altı maçınızı seçeyim. Şimdi bakın arkadaşlar, ilk gün öyle e, girmişiz işte bir başarı yok, bir şey yok, elde edememişiz falan. Bunlar tabi altlarda kaldı böyle maçlar. Ama yukarıda en alt, en iyi yaptığımız altı maç var. Bunlarsa e, puanlamaya dahil olup bizi sıralamaya atmış. Geçen haftanın skorlarına girdiğimde hmm, gösteriyor bakın arkadaşlar. Geçen gün baktıydı galiba, göstermiyordu. Bir puanla sıralamayı kaçırdığımız e, maç. Yani bir puanla saldığımız. otuz dokuzuncu şey kırkıncı e, takımla aramızda bir puan vardı. Yani biz iki yüz yedi puanlık, onlar iki yüz sekiz puandı. Salmak zorunda kaldık. Gayet iyi maçlar çıkardık. Olmadı mı olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk dört puanlık, kırk puanlık maçlarımız var. otuz altı, otuz. Olmadı mı olmuyor. Şimdi <clears throat> puanlama anladığınız gibi arkadaşlar en iyi oynadığınız altı maç. Hani arada mesela üst takımla aranızdaki sıralamaya bakıyorsunuz ya. Şimdi mesela yüz seksen dört diyorum ki burada iki yüz on var falan. Hani bunu hesaplarken sizin yaptığınız altıncı maçın en kötü olan puanlı maçı sıralamasından çıkartıp yeni yapacağınız maçın, hani yaptığınız o işte şunu demek istiyorum. yirmi iki puanlık bir maçımız var burada gördüğünüz gibi. Ee, biz bunun daha iyisini yaptığımızda otuz puanlık bir maç yaptığımızda bu yirmi iki eksi olacak. Oraya otuz puan gelecek. Yani bu da şu demek. Artı sekiz puan demek arkadaşlar. Yani sıralama puanınızdan eksi yirmi iki olup artı otuz olacak. Bu da şu anki puanınızın artı sekiz puan üstü demek arkadaşlar. Biz dediğim gibi bu takım olarak şu an sıralamaya girdik. <clears throat> Bugün bu sıralamayı korumaya çabasına gireceğiz. <clears throat> Şimdi bu e, dördüncü haftadayız arkadaşlar.
Artık son. Başka katılacak kişi yani haftada beşinci. Beşinci haftada yarı finale katılan takımlar e, karşılaşacak. Her bloktan yirmi takım arkadaşlar. Her grupta grubun ilk iki takım ilerliyor. Bilginiz olsun. Playoff'lar oynanacak. Şimdi zaten bunu biliyorsunuz. İlk kırk takım ilerler diyor. Yani şu anki sıralamanın ilk kırkı. Yani bugün bittiğini varsayalım. Gördüğünüz gibi şu kırkıncı takıma kadar alınacak arkadaşlar. Daha üstü yani kırk birinci takım maalesef elenmiş olacak. Yani şimdilik anlatmak istediklerim bunlar. Bunun gibi e, başka yorumları Evet arkadaşlar, yani ekranı kapatıp açmak zorunda kaldım çünkü ekran döndüğü için e, YouTube'da bunu biraz sıkıntı olacaktır. Arkadaşlar burası Global Scrim League. Burası e, bizim sunucumuz. Burada e, birçok turnuvalar oluyor. Ödüllü turnuvalar, P M P L turnuvaları. Çok iyi kadrolar var gerçekten. Bütün e, e-spor dalında izlediğimiz bütün oyuncular bizim sunucumuzda buluşuyor. Ve her hafta birkaç maç P M P L lobileri dönüyor burada. E lobileri dönüyor yani. Tabii yeni başlayan arkadaşlarımız için de e, <coughs> buna özel de bir turnuvalarımız olacak. Ödüllü turnuvalarımız var. U C ödüllü, para ödüllü. Buradan roller alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Pro rol, kaç. E, herhangi bir sorun olduğunda buraya gelip yazın. Kardeşlerim sizinle ilgilenecektir. Her şeyle ben birazcık saldığım için e, Caner kardeşim sağ olsun o ilgileniyor. Efehan kardeşim var burada e, ilgilenen daha çok. E, Caner kardeşim de burada ama hani benim e, YouTube sayfamdan buraya geldiğinizi belirtirseniz kardeşlerim mutlaka sizinle daha iyi ilgilenecektir. E, kendinize ekip arıyorsanız buradan size bu konuda yardımcı olabiliriz. E, sizleri biz de deneyebiliriz. Öncelikle yani bu tarz böyle keşfettiğimiz çok arkadaşımız, kardeşimiz hala bizimle oynuyor. Ee, Eğer eğiminiz düzgünse, oyununuz iyiyse mutlaka değerlendirilecektir yani bu olay. Ekibiniz varsa ekibinizde bir şeyler e, yapmak isterseniz e, de burada bayağı bir scrimlerimiz oluyor. Kendinize hem antrenman hem de turnuvalara katılıp ödüller kazanabilirsiniz.
Gibi gibi birçok arkadaşım bunu biliyor. Ben bu bağlantıları size atacağım arkadaşlar. Bunların hepsi benim sunucular. Ee, yıllardır katıldığım, yıllardır antrenman yaptığım sunucular. Şu an saldığım için arkadaşlar e, artık girmiyorum, scrim girmiyorum. Bu sunucuların e, birçok linkini size açıklamaya yazacağım, atacağım. Biliyorum linkler kayboluyor. Belli bir zaman sonra e, sınırsız dahi ayarlamış da olsam linkleri. Belli bir süre sonra linkler e, yani görevini yitiriyor. Tekrar tekrar elimden geldikçe atıyorum. Sizden ricam abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Eleştirilerinizi açığız, yorumlarınızı açığız. Her yoruma cevap veriyorum. Yani bu kadar arkadaşlar. Ee, bol şans diliyorum herkese.